1900 yılından sonra alimler, veliler, Allah dostları yok edildiler. Ondan sonra İslam alemi, Müslümanlar gerçek ulemayı tanıma imkanı olmadı. Ben bunu size söyledim. Bakayım kim hatırlıyor? İslam coğrafyasında, İslam ülkelerinin içerisinde en çok ulemanın katledildiği ülke hangisi? Aferin, hatırladınız. 45 binden fazla ulema idam edildi. Ondan sonra bu Selefi Vahhabi İngiliz'in paravan şirketini kurdular. Selefilik, Vahhabilik din falan değil. İngiliz'in, söyleyin, paravan şirketi. İngiliz'in uşaklığı. Terörist dediğimiz bir silahlı bir yapı. Teröristlerde silah var mı? Asker gibi giyiniyorlar mı? Şimdi sen teröriste asker dersen o zaman dine uymayan tarikata da yapıya da din demek gibi olur. Bu elinde silah olduğu halde batıla hizmet ettiği için terörist diyorsun. Bu da din görüntüsünde olduğu halde batıla hizmet ettiği için bu da din değil, tarikat değil. Niye saldırıyorsun ki? Doğrusunu bulamadığı için bu sefer gavurluğunu yapmaya çalışıyor. Hak bir çizgiyi de bulamayınca bu sefer hiç olmazsa kukla da olsa diyor. Hani bazı insanlar eğitim yaparken böyle bir kum doldururlar, adam hırsını oradan alır ya. Gerçek ulemayı ortadan kaldırdıkları için o dönemin insanları gavurluğun tadına baktılar. Günümüzün gavurları o tada varamıyorlar. Çünkü ne tarikat kaldı, ne din kaldı, ne ulema kaldı. Anlattım mı geçen hafta size? Ankara'da Hacı Bayram Veli Camii'nin imamı, Allah hayırlı ömürler versin. Dedim ki hocam bir daha geldiğimde Ankara'da veliler, alimleri ziyaret edelim. Ondan sonra durdu. Belki vardır dedi. Koca Ankara'da bir tane veli yok, veli. Veli kavramı kalmadı. Mürşit kavramı kalmadı. Memleketleri geziyorsun, mürşit yok. Soytarı çok. Zıplıyor ben şeyhim diye. Lan ne şeyh, sen Müslüman değilsin bir defa ya. Bunları açık açık konuşacağım. Benim dinimle kimse alay etmesin. Peki bizim durumumuz ne? Ulemanın yolunda gitmeye çalışan ve o ulemanın, devam edelim Osmanlı'nın, sonra müçtehit İmam-ı Azamların, sahabenin ve Resulullah Efendimizin gösterdiği dosdoğru yolda yürümeye çalışan bir durumdayız. Yoksa biz böyle şöyle yapalım, böyle yapalım diyecek yetkimiz de yok, konumumuz da yok. Biz adres göster, tabela. Ha, bu tarafı takip et. İmam-ı Azam, sahabe, Resulullah Efendimiz, orası bizi cennete götürür. Allah bizi dostlarından ayırmasın. Amin. Adamın dinden haberi yok, zıplıyor, ben şuyum diyor, buyum diyor. Soytarayım de ya. Çok güzel yakışır yani. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Vahim bir durumdayız. Vahim.